Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Allah bunları ifade ettikten sonra buyuruyor ki فَوَرَبِّكَ ve senin Rabbine andolsun ey Muhammed Mustafa. لَنَحْشُرَنَّهُمْ وَالشَّيَاطِينَ. O inkarcı insanları ve onların destekçisi şeytanlaşmış insanları ve tüm şeytanları elbette bir araya getireceğiz, toplayacağız, haşredeceğiz. ثُمَّ لَنُحْضِرَنَّهُمْ حَوْلَ جَهَنَّمَ جِثِيًّا. Sonra onların hepsini cehennemin çevresinde dizüstü çökmüş halde hazır edeceğiz. Her birerlerini. Kim onlar? Bir, Allah'ı inkar eden, Allah'ın kudretinin sınırsızlığını inkar eden, öldükten sonra dirilmeyi inkar eden, haşrı inkar eden insanları ve onları saptıran cinlerden ve insanlardan olan şeytanları. Çünkü muhterem Müslümanlar, şeytan hem cinlerden olur hem de insanlardan olur. Minel cinneti ve nas, değil mi? Hepiniz ezbere biliyorsunuz. Kur'an'ın son ayeti. Minel cinneti ve nas. Kur'an'ın son ayeti. Cinlerden ve insanlardan. İşte Cenab-ı Allah ne buyuruyor? Onları saptıran insanlardan, cinlerden, kim varsa şeytanlık peşinde koşan onları ve onların saptırdığı kişileri cehennemin çevresinde dizüstü çökmüş halde hazır edeceğiz. Muhterem müminler, Allah Teala Hazretleri devamında şöyle buyuruyor. Sümme, sonra lenenzi'anne min kulli şi'atin, her bir grubun içerisinden elbette çekip çıkaracağız. Eyyuhum eşeddu aler-rahmani itiyya. Sonra Rahman'a karşı, Rahman olan Allah'a karşı en isyankar olanlar kimler? Onların hepsini çıkartıp onlara özel bir ceza verilecek. Onların arasından elebaşları, elebaşı olan kafirler, önder olan inkarcılar. Şöyle düşünün, cehennemin çevresinde inkarcılar dizüstü çökmüş, suçlular, yakalanmışlar. Eller, ayaklar bağlı, dizüstü çökmüşler. Tüm inkarcılar cehennemin etrafında hazır halde bulunacaklar. Sonra Allah diyor ki, onların içinden Allah'a en çok isyan edenler kimler? Onları çıkartacağız. Yani elebaşları kimler? Liderleri kimler? Önderleri kimler? Çünkü onlar azdırıcı. Onlar azmettirici. Onlar şerre insanları yönlendirici. Onları da çıkartacağız diyor Allah. Onları da çıkartacağız. Her birerlerini çıkartacağız. Sümme sonra lenahnu, elbette biz a'lemu, en iyi biliriz. Kimi? Billezînehum evlâ bihâ sıliyya. O cehenneme girmeye layık olanları en iyi biz biliriz diyor Allah Teala. En iyi biz biliriz.